Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü sürdürülebilir yaban hayatı için keklik salımı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Afyonkarahisar, Kahramanmaraş, Yozgat, Gaziantep ve Malatya keklik üretme istasyonlarında üretilen binlerce keklik doğal yaşamla buluşturuluyor. Son 10 yılda doğaya salınan keklik sayısı 746 bini aştı. 2025 yılı sonuna kadar yaklaşık 37 bin kekliğin daha doğaya salınması hedefleniyor.